Canlı İddaa Tahminleri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dentist. Öncelikle ülkemizde gerçekleşen deprem felaketinden kaynaklı olarak yakınlarını kaybetmiş tüm vatandaşlarımıza, tüm dostlarımıza, arkadaşlarımıza başsağlığı diliyorum. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum tekrardan. İki haftalık bir ara vermiştik. Ufak ufak da hani biraz böyle en azından bahis çeşitleri anlamında birkaç bahisle başlamak istedim. Bunun da duyurusunu bu video üzerinden yapmış olayım. Ee, aynı zamanda şunları da söylemek istiyorum. Bu süreçte Cash Team olarak elimizden geleni yapmaya çalıştık. Elimizden gelen yardımı da hem Telegram'da, sosyal medya üzerinden hem de Cash Team adına sahada bulunan arkadaşlarımız vasıtasıyla bir şeyler yapmaya çalıştık. Yardımlarımızı yapmaya da devam ediyoruz. Umarım oradaki depremzede kardeşlerimize, arkadaşlarımıza, dostlarımıza, annelerimize, babalarımıza yardımcı olabiliyoruzdur. Umarım faydalı oluyordur. Ee, şunu da söyleyeyim aynı zamanda video için. Ee, bu süreçte yani hiçbir şekilde ne karşılaşma izleme ne de takip etme gibi bir olanağımız olmadı ki bunu düşünmeye zaten düşünmek gibi bir durumumuz hiç olmadı. Bundan kaynaklı olarak birkaç gün süreyle, hatta hani belki bu süre uzayabilir. Ee, vereceğim bahislerdeki e, analizler daha çok istatistiğe dayalı ve önceden takımlar için tam, tanımış olduğumuz, bilmiş olduğumuz bilgiler üzerinden paylaşım olacak arkadaşlar. Ee, bunu da hani bilgi olarak söylemiş olayım. Miktarları da ona göre biraz küçültebilirsiniz. Onun da ben bilgisini vermiş olayım. Aynı zamanda bugün sizler için toplamda üç tane karşılaşma seçtim. on sekiz Şubat Cumartesi günü için. Ee, uyarıları da hani yapmış olayım. on sekiz yaşından küçük arkadaşlarımız, hani sizler için burası uygun değil dostlar. Bugün verecek olduğum tercihler de, e, istatistik açısından paylaştığım, analiz ettiğim tercihler olacak ağırlıklı olarak. Ve hani aynı fikirdeyseniz o şekilde değerlendirebilirsiniz. Siz de bir bakabilirsiniz takımlara, o şekilde değerlendirebilirsiniz dostlar. Tekrardan tüm halkımıza, tüm milletimize başsağlığı diliyorum. Yaralarımıza da acil şifalar diliyorum. Bu yaraları hep beraber birlik olarak kapatacağız. Yaralarımızı hep beraber saracağız. Hepiniz kendinize çok dikkat edin lütfen. Özellikle deprem bölgesindeki dostlarımız kendilerine çok dikkat etsinler. Yine bir sorunu olan, bir sıkıntısı olan Telegram üzerinden bizimle iletişime geçebilir. Elimizden geldiğince de sesli sohbetler de yapmaya çalışacağız. Hani bir konuşmak isteyen olur. Belki hani ne bileyim dertleşmek, bir şeyler anlatmak isteyenler de olabilir. Telegram'dan da yine bu şekilde birkaç aktivite yapmayı planlıyoruz. Bunları da yapacağız. Bilginiz olsun. Aynı zamanda toplulukta yapılacak olan paylaşımlara da on sekiz Şubat Cumartesi günü itibariyle başlanacak. Onun da ben buradan duyurusunu yapmış olayım dostlar. Yine bir sorusu olan, bir derdi olan, bir sıkıntısı olan bana ulaşabilirler. Hem yorumlar kısmından hem de Telegram üzerinden.
Aynı zamanda e, deprem felaketi yaşanmadan önce başlatmış olduğumuz rolling serimize, yani hem kendi psikolojimden kaynaklı hem de e, ülkemizin psikolojisinden kaynaklı hem de analizlerin biraz daha istatistik, istatistik olarak ağırlıklı olmasından kaynaklı olarak bir süre ara veriyorum. Normal bahis analizleri şeklinde ilerleyeceğiz bir süre. Ben kendimi ve siz de kendiniz daha iyi hissedene kadar, daha iyi analiz yaptığıma inanana kadar biraz rolling serimizi erteliyoruz. Normal bahisler şeklinde birkaç süre, bu birkaç hafta olabilir. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bunu da ben bilgisini vermiş olayım. Bugün için sizlere söylediğim gibi üç tane karşılaşma seçtim. İlk karşılaşmamız İngiltere Premier Lig'den Aston Villa Arsenal karşılaşması olacak. Karşılaşmamız on beş otuzda oynanacak. Bu karşılaşma için Arsenal oynadığı son üç karşılaşmada sekiz puan verdi. iki mağlubiyet, bir beraberlik. Manchester City ile oynadığı önemli bir karşılaşmada da deplas, e, kendi evinde üç bir yenildi. Önemli bir karşılaşmaydı. Bu yani sonuçlar doğrultusunda da Arsenal yani farkla elde etmiş olduğu liderliği e, averaj farkıyla City'nin eline vermiş oldu. Aston Villa ile oynayacak bu hafta. Aston Villa kolay bir rakip değil. Önemli bir takım. Onlar da iki haftadır kaybediyorlar. Ee, evinde de güzel bir performans gösteren bir takım ama Arsenal'ın ben ne yapıp ne edip bu karşılaşmayı kazanması gerektiğini düşünüyorum. İdeal tercihim bu karşılaşma için deplasman bir buçuk üst tercihi olacak. Çünkü Arsenal'ın kazanmak için en az iki gol atması gerektiğini düşünüyorum. Aston Villa cevap verebilir Arsenal'a karşı. Bu karşılaşmada maç sonu iki tercihini taraf tercihi değerlendiren arkadaşlarımız varsa değerlendirebilirler. İdeal tercihim dediğim gibi deplasman bir buçuk üst tercihi olacak. Karşılaşma iki buçuk üste kadar taşınabileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda Arsenal'ın ilk yarıdan işi koparmak isteyeceğini, maçı koparmak isteyeceğini düşündüğüm için ilk yarı sıfır buçuk üst tercihini de sizlere önereceğim. Risk değerlendirmek isteyen varsa, biraz daha riskli bahisler isteyen varsa karşılıklı gol var tercihini de bir tık riskle değerlendirebilirler. İdeal tercihim tekrardan söylediğim gibi deplasman bir buçuk üst tercih olacak. Arsenal'ın bu karşılaş-, karşılaşmayı kazanmasını bekliyorum. Bu karşılaşma için analizlerim bu şekilde. Bir sonraki karşılaşmamız Almanya Bundesliga'dan Wolfsburg-Leipzig karşılaşması. Karşılaşmamız on yedi otuzda oynanacak. Wolfsburg-Leipzig e, karşılaşması için aslında kendi aralarında oynadıkları karşılaşmalar çoğunlukla karşılıklı gol var yok bitmiş. Ama şimdi lig üzerinden baktığımız zaman e, Wolfsburg tarafında e, özellikle e, yani güzel performans sergiliyorlar. Evlerinde oynadıkları dokuz karşılaşmada yirmi üç golleri var. Leipzig'in zaten karşılaşmaları çok gollü geçiyor. Onlar da deplasmanda on karşılaşmada on yedi gol atmışlar. İki takım da hücum anlamında sıkıntı çekmeyen, iyi performans gösteren takımlar. Ligin en golcü takımlarından birileri ikisi de. E, çok gol atıyorlar. Hücum organizasyonlarını iyi sağlıyorlar. E, aynı zamanda ben iki takımın da gol atabileceğini düşünüyorum bu karşılaşmalar için. Wolfsburg'da birkaç haftadır e, galibiyet yüzü görmedi. Galibiyete biraz daha aç çıkacak bu karşılaşmaya. Özellikle kendi evinde taraftar desteğiyle beraber gol bulabileceğini düşünüyorum açıkçası. Leipzig'de iki haftadır kazanamıyor. Onlar da Union Berlin'e iki bir yenildiler. Ondan önceki haftada sıfır sıfır berabere kaldılar. Bu karşılaşmada Leipzig açısından önemli. Bundan kaynaklı da açıkçası ben iki tarafın da birbirine gol atabileceğini düşündüğüm için ideal tercihim karşılıklı gol var tercihi olacak. Bu karşılaşmada ilk yarı gol bekliyorum. İlk yarı sıfır buçuk üst tercihiyle değerlendirilebilir. Aynı zamanda maç geneli iki buçuk üste kadar da taşınabileceğini düşünüyorum. İki tarafın da birbirine gol atabileceğini düşünüyorum. İki taraf için de beraberlik bence pek yaramıyor. İki taraf da galibiyeti isteyecektir. Galibiyete aç kaldı iki tarafta bir süredir. O yüzden iki buçuk üste kadar da taşınabilir karşılaşma. bir bir devam ederse iki takım da baskıya devam edecektir diye düşünüyorum bu karşılaşma için. Analizlerim bu karşılaşma için bu şekilde dostlar. Ee, günün son karşılaşması, üçüncü karşılaşmamız da Belçika'dan Oostende Charleroi karşılaşması. Bu karşılaşmada aslında Charleroi bir tık daha favori gösteriliyor ki Charleroi ligde zaten e, biraz orta sıralar, alt orta sıralarda olmasına rağmen gol anlamında güzel performans gösteren bir takım. Atıp yiyen takım. yirmi dört karşılaşmada otuz üç gol attılar. otuz yedide gol yediler. Oostende de şu şekilde önemli. Küme düşme potasındalar. Küme düşme potasının artık hani fark bir tık açılmaya başlıyor yavaş yavaş. Yani bu farkı kapatmak adına e, gol atmalı ki puan da kazanabilmeli. Puan kazanması gerekiyor. Eğer fark biraz daha açılırsa artık hani kümeden çıkma durumu bayağı bir riske girecek Oostende için. Charleroi de Oostende için e, kolay bir rakip değil, zor bir rakip. Charleroi tarafından ben açıkçası gol bekliyorum. Oostende'den de e, küme düşme potasından kurtulmak adına evinde gol atabileceğini düşünüyorum. Oostende tarafı e, evinde oynadığı on iki karşılaşmada on üç gol bulmuş, yirmi dört tane de gol yemiş. Defansif anlamda da pek iyi bir performans gösteriyorlar diyemeyiz. yirmi beş karşılaşmada elli dört tane gol yiyen bir e, Oostende. Charleroi açıkçası ben gol atabileceğini düşünüyorum. Bu istatistiklere bağlı olarak aynı zamanda zaten Belçika'yı takip ediyordum e, öncesinde. Şu son iki haftadır pek takip edemiyorum ama e, genel anlamda, genel istatistik ve takımları tanımam anlamında Charleroi tarafından gol bekliyorum. E, hücum hatlarında kanat organizasyonlarını iyi yapan bir takım, hızlı çıkan bir takım Charleroi ve hani rakibi eksik yakalayarak pozisyon yaratıp bu pozisyonu da gole çevirebilen bir takım. Bundan kaynaklı olarak da e, gol ve goller çıkacaktır karşılaşmada. İdeal tercihim iki tarafın da birbirine atacakları goller, yani karşılıklı gol var tercihi olacak. Karşılaşmanın iki buçuk üste kadar da taşınabileceğini düşünüyorum. Bu iki buçuk üstün iki golü deplasman tarafından gelebilir. Hani riskli olarak söylemiş olayım deplasman bir buçuk üstünü, hatta sürpriz olarak söylemiş olayım. Güzel ve yüksek bir oranı da var. İlk yarı sıfır buçuk üst tercihini de bu karşılaşma için önereceğim. Aynı zamanda bu karşılaşmaların hepsinde maç geneli bir buçuk üst tercihi güven bahsidir. Eğer oran verirse canlıdan takip edecek olan arkadaşlarım için maç sonu bir buçuk üst tercihini güven bahsi olarak canlıdan takip edip değerlendirebilirler. Eğer oran verirse. Onu da söylemiş olayım video bitmeden önce. Bugün için toplamda üç karşılaşma analiz ettim. Karşılaşmalar hakkında fikirlerimi istatistik olarak ağırlıklı şekilde söyledim sizlere. Onu da zaten uyarısını yaptım. Miktarları bir tık düşük tutmakta fayda var. Bilginiz olsun. Onun dışında bir sorunuz, bir yorumunuz, bir konuşmak istediğiniz herhangi bir şey olursa bana, benimle iletişime geçebilirsiniz.
Herkese bol şanslar diliyorum ve son olarak ya gerçekten çok üzücü bir durum içerisindeyiz. Neredeyse iki hafta oldu, iki hafta olacak daha doğrusu. Zor bir süreçten geçiyoruz ülkece. Yani çok fazla vatandaşımızı kaybettik. Çok uzun zamandır da, e, yani çok uzun zamandır yaşanan en büyük felaketlerden birini yaşadık. Çok yakın bir zamanda. Çok zor bir durum. Yani hepimizin gerçekten başı sağ olsun. Aynı zamanda sizden bir ricam da olacak. Bunu da söylemiş olayım. Hep beraber bu videoyu izleyen arkadaşlarım, dostlarım, kardeşlerim, abilerim, ablalarım, hep beraber hayatını depremde kaybetmiş olan tüm dostlarımız, tüm vatandaşlarımız adına hep beraber bir Fatiha okuyalım. Hep beraber bir dua edelim. En azından bu videoyu izleyecek belki sekiz yüz bin kişi, belki bin beş yüz kişi, bin beş yüz kişi. Yani bir Fatiha okusa yine bir faydamız olmuş olur diye düşünüyorum bu dua anlamında. Sizden bunu rica edeceğim. Video bittikten sonra bir Fatiha okursanız ölmüşlerimizin ruhuna çok sevinirim. Aynı zamanda Cash Team olarak destek yapmaya, desteklemeye devam ediyoruz. Yarın için, daha doğrusu hani on sekiz Şubat Cumartesi günü için Canlı Canlı Cash kanalımızda, ana kanalımızda bir yayın planladık. Bir yardım, e, yapacağımız bir rolling yayınımız olacak. Cash, Cash'in önderliğinde. Oraya da katılmak isterseniz kanal ismi Canlı Canlı Cash. YouTube'dan aratarak ulaşabilirsiniz. E, on sekiz Şubat Cumartesi akşamı için orada da bir canlı yayınımız olacak yardım, e, üzerine. Onu da söylemiş olayım buradan. Bilgisini, duyurusunu yapmış olayım. Katılmak isteyen dostlarımızın hepsini oraya bekliyoruz. Tekrardan milletimizin başı sağ olsun. Tekrardan yaralarımıza acil şifalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere dostlar.